Kıymetli EKPSS adayları, hepiniz hoş geldiniz. EKPSS sınavına bir ay 2 hafta falan kaldı ve EKPSS ile ilgili de bana birçok soru geliyor. Ben de bu sorulara toplu cevap vermek istedim. Gelen soruların konu başlıklarını ayırt ettim ve sizlerle çok önemli 2-3 konu işleyeceğiz bu videoda. Muhakkak diyorum, bakın muhakkak videoyu sonuna kadar izleyin. Sizler için çok çok önemli bilgilerden bahsedeceğim. Sizlere özel hazırlanmış müfredattan bahsedeceğim ve bundan önce çıkmış EKPSS sorularından bahsedeceğim ve sizlere çok güzel bir kaynak önerisinde bulunup videoyu bitireceğim. Zaten bu yüzden videoyu izlemeden sınava girme diye başlık attım. Hiç lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Sizlerin de vaktini almak istemiyorum. Sınavınız az kaldı. Bu videoda TÜİK verilerinden, güncel bilgilerin müfredatından, kaynak önerisinden bahsedeceğim. Ve bana en çok gelen soru güncel bilgilerde nereye kadar çalışmalıyım sorusu. Önce bunu cevaplayayım. Kıymetli dostlar, ÖSYM sınavdan bir ay önce oluşmuş bir güncel bilgiyi bir sınavda sorduğunu gördüm. Ama onun dışında sınava bir ay kala oluşmuş bir güncel bilgiyi sorduğunu görmedim. Ve benim tahminimde yani bir, bir buçuk ay öncesine kadar oluşmuş tüm güncelleri bilin. Ben de bu yüzden zaten güncel bilgiler e-kitabını sizler için beklettim. 2-3 hafta önce yenilemeyi düşünüyordum ama EKPSS'ye uygun olsun diye beklettim. Bugün güncelledim. Mesela Oscar'ı ekledim. Oscar gelebilir mi? Gelebilir. Yani 2 gün önce açıklandı. Sınavda size niye gelmesin? Cittaslow kenti değişti. O da gelebilir. Hani buradaki bilgiler gelebilir ve bu ay oluşmuş bilgileri de bilmeniz gerekiyor. Benim de mesela e-kitabımı aldıktan sonra ay sonuna kadar oluşacak bilgileri ben size gene PDF şeklinde vereceğim. Onları da bilip sınava girmenizde çok fayda var. Şimdi kıymetli dostlar, TÜİK verilerinden de bahsedeyim. Eğer Mart'tan önce bir coğrafya kitabı aldıysanız bu kitap size uygun değil. TÜİK verileri Şubat ayının sonunda açıklanıyor ve geçen hafta açıklandı. Ben hemen coğrafyada e-kitabımı güncelledim. Güncel TÜİK verileriyle sınava girin diye. O yüzden muhakkak sizlere iki önerim var. TÜİK konusunda, coğrafya konusunda ya benim TÜİK videomu izleyin. Elinizdeki kaynaklardan tek tek TÜİK verilerini düzeltin, değişmiş olanları düzeltin ya da benim yeni güncellenmiş coğrafya e-kitabımı alıp TÜİK konusunu halledebilirsiniz. Coğrafyanız iyi, sadece TÜİK'te sorun yaşıyorsanız sadece günceli almanız da yeter. Çünkü güncel bilgilerin içinde TÜİK verileri de bulunuyor. Şimdi müfredattan bahsedeyim. Kıymetli dostlar, 2022 senesinde Milli Eğitim Bakanlığı ÖSYM EKPSS için güncel bilgiler müfredatı yayınladı. Bu arada sesim de çatallanıyor, vakit bulamadım. İftara az bir kala çekiyorum bu videoyu. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Sesim çatallanırsa, yanlış bir şey telaffuz edersem. Şimdi 2022 senesinde ilk defa bunu gördük. Güncel bilgilerde bir müfredat yayınladı. Müfredatın çoğunda bilim kültür verileri yer alıyor. İlkler yer alıyor. Türkiye'deki en büyükler yer alıyor. Ben bu müfredatı zaten en önemlilerini, en bilinmedikleri e-kitabıma ekledim. Bilindik şeyler de çok var. Mesela Türkiye'nin ilk kadın başbakanı var. Hani bunlar da var. Bu gibi basit şeyler de var. Çok basit şeyleri almadım. Ama bilinmedik, çıkabilecek şeylerin hepsini Genel kültür alanında sizlere sorabilirler ve 2022 KPSS'de sordu. Biz 2022 KPSS'de bu şekilde fullledik ve inşallah 2024'te de bu şekilde sorarlarsa inşallah gene fullleyeceğimizi umut ediyorum. Gene garanti veremiyorum. Çünkü bu sene ÖSYM, Milli Eğitim Bakanlığı Güncel Bilgiler Müfredatı diye bir yayın yayınlamadı. Ben 2022'nin bugüne uyarlanmış halini e-kitaba ekledim. Bunun dışında neler var? Bakın Oscar'ın bütün ödüllerini yayınladı. Oscar'da yayınlanan 18-20 tane ödül var. Hepsini yayınlamış müfredatta. Biz gene bunlardan en önemli 5-6'sını bileceğiz. Kalanını da okuyup geçeceğiz. Genelde zaten ÖSYM'nin sorduğu en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu gibi soruları soruyor. Bunun dışında diğer ödüllerden de öne çıkan bazı filmler oluyor. Birkaç daldan ödül alıyor. Bunu da sorabiliyor. Bunu da zaten e-kitaba ekledim. Bunun dışında ne var? Nobel ödülleri var. Nobel ödülleri de bu sene daha açıklanmadı. Geçen senenin Nobel ödüllerinden sorumlusunuz. Bunu da zaten e-kitaba ekledim. 2023'ün Nobel ödülleri de e-kitapta var. Bahsettiğim gibi kalan bilgiler genel kültür bilgilerinden oluşuyor. Bu da e-kitaba buradaki bilgilerin hepsini ekledim. Umarım inşallah buradan sorarsa zaten fullleyeceğimizden emin olabilirsiniz. 2022'de mesela bu kitabın dışından da bir soru sordu. Ben de o sene o kitap dikkatimi çekmişti. O kitapla ilgili soru yazmıştım ve EKPSS'de çıktı. Beni çok mutlu etti. Zaten bu şekilde fullledik. Hepsinde bu müfredattan da sormuyor. Tabii ki güncel bilgiler olduğu için müfredatın dışına da çıkabiliyor ki zaten bu sene için yayınladığı bir güncel bilgiler müfredatı yok. TÜİK'le ilgili de kıymetli dostlar bakın TÜİK'ten tarım verilerini, nüfus verilerini, ithalat verileri, ihracat verileri, ürün verileri hepsini istiyor. Hepsini detaylı şekilde yazmış. Yani ne diyor? Ben sana TÜİK'ten muhakkak soru soracağım diyor. O yüzden bu verileri izlemeden, öğrenmeden, bilmeden sınava girmeyin. Ben burada hani kitap tanıtımı için bu videoyu çekmiyorum. Sizler için çekiyorum. Kitabımı illa alın da demiyorum. Sadece sizin faydasına olur diye tavsiye niteliğinde söylüyorum. Eğer kitap almak istemiyorsanız da muhakkak TÜİK videomu izleyin. TÜİK videoyu izledikten sonra kendiniz pekiştirin. Ondan sonra sınava girin. TÜİK'ten çıkacak soruyu kaçırmayın. Sizlere daha yeni bahsettiğim 2022 EKPSS'de yakaladığım sorulardan da bir iki örnek getirdim. Aslında tüm sorular benim hikayemde vardı. Onu bulamadım. Erişebildiğim iki soru oldu. Bunlar da bakın sizlere bahsettiğim güncel bilgilerde 2022 EKPSS'de Avrupa Kültür Başkenti'ni sordu. Bunu zaten yakaladık. Hani güncel bizden kaçmaz. Genel kültürden kaçırdığımız oluyor. Ve Allah'a şükür o sene Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kaleme alınan 5 şehir kitabı gözümün önüne geldi. Neden dedim 5 şehir 5 seçenek var. Şıklara ekleyeyim neden çıkmasın dedim. Ve o sene çıktı. Bakın 2022 Güncel Bilgiler kitabımızın 13. deneme 6. sorusuydu. Hani sizlere daha yeni bahsettim. Bakın şuradaki genel kültürün dışında da bir soru sordu. Biz onu da yakaladık. Bu yüzden fullledik zaten. Ama bu senenin tabii ki siz de hak verirsiniz ki ben garantisini veremem. Yani fulleriz diye bir garanti veremem. Bunu vermiş olduğum anda zaten soruları biliyor olmam gerekiyor. Böyle bir garanti lütfen benden beklemeyin. Ama size şunun garantisini veriyorum. Eğer güncelde bir soru çıkarsa kaçırmazsınız. Bütün günceller e-kitabında yer alıyor. Genel kültürdeki çıkacak çoğu soruyu e-kitabı okuyup bitirip denemeleri çözerseniz çok rahat yaparsınız.
Eğer genel kültürde çıkacak soruyu e-kitaba okumanıza rağmen çözemiyorsanız bilin ki zaten o soru zor sorudur. Birçok kişi de yapamayacaktır. Canınızı sıkmayın yani. Güncel bilgiler de bu şekilde. Şimdi sizlere eğer derseniz ki hocam ben kitap almak istemiyorum, ben videodan dinleyeyim, kendim yazayım, kendim halledeyim derseniz sizlere onun da video başlıklarını, resimlerini göstereyim. Bakın 2024 TÜİK verileri sınavdan önce muhakkak izleyin. Geçen hafta ben bunu çekip yayınladım. Muhakkak size buradan bir soru geleceği aşikar. Her EKPSS'de çıkıyor. Bu senede çıkacağını ben düşünüyorum sizlere. Çünkü ÖSYM seviyor TÜİK verilerini. Bunun dışında 2024 KPSS güncel bilgiler video serimizi izleyin. UNESCO'dan 4 video var. Bakın bunu izleyin. Burada 2023 KPSS, 2022 KPSS'deki tüm güncel olaylar var. Hani ben bunu izlemenizi tabii ki öneririm ama çok vaktinizi alacağı için ben buradaki önemli olayları e-kitaba ekledim. Oradan da okuyabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. UNESCO ile ilgili de mesela buradaki 4 videoyu izlemek yerine e-kitaptan UNESCO ile ilgili 10 sayfalık özet şekilde notlar yazdım. Oradan tekrar edebilirsiniz. Bunun dışında sizlere kaynak önerim. Eğer tarihte, coğrafyada, vatandaşlıkta yeteri kadar çalışmadıysanız muhakkak e-kitaplarıma göz atın derim. Tam özet şekilde müfredata birebir uygun bu sene hazırlayıp güncelledik. Örnek resimleri de ekrana getiriyorum. Bu da mesela güncel bilgiler e-kitabımızdan. Müfredat karışık şekilde verdiği bilgileri biz işte bu şekilde alanlarına göre ayırdık ve bu şekilde öğrenmek çok daha kolay oluyor. Bakın antik kentler, TÜİK verileri, en çok ihracat yapılan ülkeler, yerli milli ürünler, UNESCO, bakın UNESCO'daki tüm bilmeniz gerekenler, bilim, kültür, sanat, yazar eserler, Sitta Slow kentleri, ilk meslek sahibi kadınlar gibi başlıklarımız var. Yüzde deneme yer alıyor ama bu 100 denemenin hepsini yayınlamadık. Şu an 50 tanesi falan Telegram'da ve muhtemelen siz 100 denemeye ulaşamayacaksınız. Çünkü bu 100 deneme bakın şuradaki 3 soru güncel bilgilerden, 3 soru da genel kültür bilgisinden yer alıyor. Sınava birebir olarak hazırladığımız için 100 denemeyi isterseniz ben hani şu anda da yazarım ama sorular saçma olur. Sınav formatında olması için yeni güncellerin gelişmesi gerekiyor. Mesela Oscar, TÜİK verilerini yeni sorular hazırlayıp yeni denemeler oluşturacağım. Hani sizin sınava kadar da tahminim 60-70 deneme olur. Gene kesinlik veremiyorum ama 50 deneme şu anda Telegram grubumuzda yer alıyor. E-kitaplarla ilgili bir haftada vatandaşlığı bitir sloganıyla çıkardığımız 2024 KPSS vatandaşlık e-kitabımızı da inceleyebilirsiniz. Vatandaşlıkta da bazı konular değişti. Onun da güncellemesini yapıyoruz. O da bugün yarın Telegram grubuna atılır. Detaylı bilgiye WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz ya da aşağı bırakacağım linklerden göz gezdirebilirsiniz. 0541 136 81 90 numarasından ulaşabilirsiniz. Kıymetli dostlar, videoyu toparlayacak olursak şurada kitaplara fazla değindim. Vaktinizi aldıysam kusura bakmayın. Ama kitaplarıma değinme sebebim de Bakın şu TÜİK verilerinin 2024 TÜİK verileri sadece benim e-kitabımda var. Güncel bilgilerin en son hali, en güncel hali gene benim kitabımda olduğu için benim kitabımı vurguladım. Eğer başka kitaplar varsa gördüğünüz, beğendiğiniz onları da alabilirsiniz. Yani niyetimi yanlış anlamayın. Tamamen yeni müfredata uygun hazırlanmış e-kitaba, kitaplara ulaşın diye söyledim. İnşallah 2024 EKPSS'de 2022'deki gibi sorar ve inşallah biz fulleriz. 2022 EKPSS'de dediğim gibi bu şekilde bir müfredat yayınladı. İçerisinde bilim kültür alanında gelişmeler vardı. Oscar ödülleri vardı, Nobel vardı. Ben de bunu günümüze uyarladım. Genel kültür alanında zaten denemelerde en güzel, en sorulabilecek, en düşülebilecek genel kültür bilgilerini ekledim. Hani bunun dışında sorabilir mi? Tabii sorabilir. Yakalayabilir miyiz, yakalayamaz mıyız? Ona kesinlik veremiyorum. ÖSYM her şeyi sorabiliyor. Ama güncelden inşallah o 3 soruyu direkt yakalarız diye umut ediyorum. Dediğim gibi 2022'de mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kitabını tesadüfen yakaladım. Bu sene yakalar mıyım, yakalayamaz mıyım? Gene diyorum kesinlik veremiyorum. Allah'ın izniyle inşallah ÖSYM müfredat dışına çıkmazsa yakalarız diye umut ediyorum diyorum. Kendinize çok iyi bakın. 2022'deki desteğinizi, ilginizi unutmadım. Sizleri çok seviyorum. O yüzden zaten sizlere özel bu videoyu çektim. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Sınavdan önce gene inşallah vakit olursa bir deneme tarzı bir şey çekebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.